İbrahim Özyavuz, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kemal Saraçoğlu ve beraberindeki MHP heyeti Kanal Urfa'yı ziyaret etti.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İbrahim Özyavuz ve Büyükşehir Belediye Başkanı Adayı Kemal Saraçoğlu, Medya Tanıtım Başkanı İbrahim Ocak, Kanal Urfa'yı ziyaret ederek yerel seçimlerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. İl Başkanı İbrahim Özyavuz adaylık çalışmaları ile ilgili olarak yaptığı açıklamada yabancı değil, Şanlıurfa'nın içinden çıkmış birisini aday gösterdiklerini söyledi.
Biz seçimde iddialıyız. Şu anda Şanlıurfa'da gerçekten bütün halkın da teveccüh ettiği ve kabul ettiği bir adayla ortaya çıktık. Biliyorsunuz çok değişik polemiklere sahne oldu bu sene siyaset Urfa'da. Özellikle iktidarda olan partinin sürekli atamalarla tepeden bakması şehre ve işte her defasında Sayın Başbakan Urfa'yı çok seviyorum, Urfa'ya önem veriyorum deyip her defasında sadece Urfa'ya sevgisini göstermesi ve Urfalıları bu şehirde yok sayması tabii bizi de halkımızı da çok üzdü. Bu vesileyle biz Urfa'da gerçekten bilinen, tanınan, yani Urfa'da geçmişte büyük hizmetleri olan ve Urfa'nın içinden çıkan bir adayla iddialı bir şekilde seçimlere giriyoruz. Ben inanıyorum halkımız bu dönem özellikle yerel seçimlerde, çünkü yerel seçimlerin manası şu, yerel adaylarla, yani bulunduğunuz kentin adaylarıyla seçime giriyorsunuz ve onlar arasında seçim yapılıyor. Bana göre bu yerel adaylar içerisinde en iyi aktör bizde şu anda, yani seçimdeki aktörlerden bahsedince Mustafa Kemal Saraçoğlu'yla biz inanıyoruz ki halkımızın tamamının oyunu alacağız. Çünkü sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı olarak çıkmadı. Kendileri bütün Şanlıurfalıların adayı olarak ortaya çıktı. Ve biz de bu şekilde bütün halkımızdan destek bekliyoruz ve inşallah ilçelerimizle beraber Milliyetçi Hareket Partisi'ni 30 Mart günü iktidara taşıyacağız.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Kemal Saraçoğlu ise seçim öncesi ziyaretlere başladıklarını belirterek başkanlığa değil hizmete talip olduğunu söyledi.
Amacımız Şanlıurfalılara en iyi şekilde hizmet etmek. Biz Urfa'ya yine diyorum başkanlığa değil hizmete talibiz. Biz Urfalıyız. Bugün buradayız, yarın buradayız, öbür gün de burada olacağız. Bunun çok dikkate alınmasını istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.